Antalya'da hem de ülke genelinde yoğun bir kampanya dönemi geçirdik. yüzde seksen yediye yaklaşan oranla tarihimizin en yüksek katılımlı seçimlerden biri olan on dört Mayıs seçimleri, aziz milletimize ve demokrasimize yakışır bir şölen havasında gerçekleşmiştir. on dört Mayıs seçimleri Türkiye'mizin sahip olduğu demokratik olgunluğun ifadesidir. on dört Mayıs'ta sandığa giderek özgür iradelerini yansıtan tüm vatandaşlarımıza, yurt dışıyla birlikte elli altı milyon insanımızın her birine demokrasimize katkıları ve kıymetli oylar için, e, teşekkür ediyoruz. Milletvekili seçilen ya da seçilemeyen tüm adaylara da memleketimiz için sorumluluk almaktan kaçınmadıkları için şükranlarımızı sunarız. on dört Mayıs seçimlerinin kazananı Türk demokrasisi ve seksen beş milyon ferdiyle Türkiye olmuştur. Milletimiz yirmi yedi milyonu aşkın oyla Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dan yana teveccüh gösterdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de çoğunluğu üç yüz yirmi iki vekil ile Cumhur İttifakı'na vererek ittifakımıza olan güvenini, inancını, ülkemizin geleceğini bizde gördüğünü teyit etmiştir. Cumhurbaşkanımız en yakın rakibine iki milyon beş yüz yirmi bin oy fark atmasına rağmen Cumhurbaşkanlığı seçimi yarım puandan az bir farkla ikinci tura kalmıştır. Sandıktan çıkan bu iradeye saygımız sonsuz. Yüksek Seçim Kurulu'nun da ilanıyla yirmi sekiz Mayıs'ta Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçimlerine gidiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği gibi şimdi on dört Mayıs'ta elde ettiğimiz başarıyı daha büyük bir zaferle taçlandırma vakti. Bizler Cumhurittifakı olarak yirmi sekiz Mayıs Pazar gününe kadar bu hedef doğrultusunda çalışmalarımızı hep birlikte sürdüreceğiz. Türkiye yüzyılı için hep birlikte diyerek arkadaşlarımızla beraber sahada olacağız. Sayın Cumhurbaşkanımızın seçimin ikinci turunda net bir sonuçla sandıktan zaferle çıkacağına inancımız tamdır. Değerli basın mensupları, saygıdeğer hemşerilerimiz, on dört Mayıs seçimlerinde Antalyalı hemşerilerimiz yüzde seksen dokuz virgül otuz beş gibi yüksek bir katılım oranı ile bu demokrasi şölenine katkı sağladı. Yüksek Seçim Kurulu'nun ilan ettiği sonuçlara göre AK Parti olarak vekil sayımızı koruduk. İttifak ortağımız M H P'nin vekil sayısının artmasıyla da Cumhurittifakı olarak vekil sayımız sekize yükseldi.
AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi, Yeniden Refah Partisi ve Büyük Birlik Partisi olarak Cumhurittifakı oy oranımızı yüzde kırkın üzerine getirdi. Gazipaşa'dan Kaş'a kadar özgür iradelerini sandığa yansıtan tüm hemşerilerimize gönülden teşekkür ediyoruz. Antalya'mızın yatırımlarını, projelerini hep birlikte takip edecek, sorun ve problemlerine birlikte çözüm aramaya devam edeceğiz. Kıymetli basın mensupları, değerli hemşerilerim, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ülkemizin sorunlarını bir bir çözerek seksen bir ilimizi adeta yeniden inşa ettik. Sevdamızın şehri Antalya'mıza da son yirmi bir yılda yüz kırk beş milyar lirayı aşan kamu yatırımları yaptık. Şehrimize kazandırdığımız yollar, tüneller, hastaneler, üniversiteler, kamu kurumları, yurtlar, millet bahçeleri, gençlik merkezleri, kültür merkezleri ve diğer yatırımlarla Antalya artık çok farklı bir konumda. Tabii bu eserler ortaya koyarken şehrimizin sorunları da sorunlarını da göz ardı edemeyiz. Kampanya sürecinde hemşerilerimizle buluşmalarımızda talep ve sorunları da dinleme, gözlemleme fırsatımız oldu. Bu doğrultuda vatandaşlarımızın en çok dile getirdiği önemli üç sorunu çözmek için Cumhurittifakı olarak çalışmalarımızı başlattık. Bunlardan ilki Antalya'mızdaki fahiş kira artışları. Önce Rusya-Ukrayna savaşı, sonra asrın felaketi depremler arz talep dengesini bozdu. Ancak bu sorun sadece yaşanan krizlerin sonucu değil, fırsatçıların da kurnazlığından kaynaklı. Bu ahlaki de değil, insani de değil. Yasal düzenlemelerle ve ilave tedbirlerle gereğini yapacağız elbette. Büyük şehirlerde memurlara il ve ilçe bazında kira katkısı vereceğiz. TOKİ eliyle bölgemize yeni konutları süratle kazandırıp arz talep dengesini sağlayacağız. Şimdiden TOKİ için e, yerler bakmaya başladık arkadaşlarımızla beraber ve ilgili kurumlarımızla beraber. İkinci konu da bazı ilçelerimizin tarım teşviklerinden mevzuattaki hükümler nedeniyle faydalanamamış olması. Tarım Bakanlığımızda e, bunu görüşerek hemen bir çalışma başlattık. En kısa sürede sonuç alarak Antalya'mızın batısından doğusuna her ilçemizin eşit e, istifadesine sunacağız. Üçüncü olarak elektrik altyapısındaki eksiklikleri gidermek için de çalışmalarımızı başlattık, kollarımızı sıvadık. Daha önce de söylediğimiz gibi bir seferberlik anlayışıyla bu açığımızı da inşallah en kısa sürede kapatacağız. Antalya'mızın tüm sorunlarını ortak bir akıl ile hep birlikte çözmek için Cumhurittifakı milletvekilleri olarak e, gece gündüz çalışacağız teşkilatlarımızla birlikte. Ben burada muhalefete bir soru sormak istiyorum. Rusya-Ukrayna savaşında tarafsızlığı bozup Batı'dan aferin almak için Rusya'ya yaptırım uygulamanın ülkemize ve Antalya'mıza ne yararı olacak?
Sizler bu, bu vaadi verirken, bu açıklamaları yaparken çiftçimize, turizmcimize, esnafımıza, ihracatçımıza sordunuz. Hani soruyorlar ya, dış politikanın vatandaşa etkisi nasıl olur? İşte tam olarak böyle olur. Bu vaade göre tarım başta olmak üzere ihracat büyük oranda düşer, turist gelmez ve Antalya'mız bu işten büyük zarar görür. Antalya olarak bunun ilk etkilerini görmeye başladık bile. Sadece bu boş söylemle Rus turist sayısı geçen yıla oranla Mayıs ayında yüzde on seviyelerine kadar geriledi. Rus turistler rezervasyonlarını Haziran ayına yaparak seçim sonuçlarını takip ediyor. Sadece popülist söylemlerle ülkemizin e, ülkemize etkilerini düşünmeden verilen bu vaatler şehrimize ve ülkemize ağır sonuçlar doğurabilir. Antalya'mızın kazanımlarını e, özellikle son yirmi bir yılda elde ettiği kazanımları kaybetmemesi için biz üzerimize düşeni yapmaya devam edeceğiz. Değerli basın mensupları, kıymetli hemşerilerim, hiç şüphesiz yeni dönemde en büyük önceliğimiz altı Şubat'ta asrın felaketini yaşadığımız ve elli bir bine yakın canımızı toprağa verdiğimiz deprem bölgelerinin yeniden imar ve ihyası olacak. Şimdiye kadar e, hane desteği, taşınma ve kira yardımı ile vefat edenlerin yakınlarına otuz milyar lira nakdi ödeme yaptık. üç buçuk milyon insanımızı geçici barınma merkezlerinde, kamu tesislerinde ve yurtlarda misafir ediyoruz. üç yüz elli farklı noktada sekiz yüz altı bin çadırın ve seksen beş bin beş yüz konteynerin kurulumunu yaptık. Her geçen gün bölgeye yeni barınma alanları kurmaya sürdürü-, kurmayı sürdürüyoruz. Özellikle de konteyner sayısını arttırmak için gece gündüz çalışıyoruz. Deprem bölgesinde toplam altı yüz elli bin yeni konutun ilk üç yüz on dokuz binini bir sene içerisinde Cumhurbaşkanımızın da açıkladığı gibi vatandaşlarımıza teslim edeceğiz. Burada bir üzüntümü de sizlerle paylaşmak istiyorum. Seçim gecesinden itibaren depremzede vatandaşlarımızı hedef alan paylaşımları üzülerek takip ettim. Bu kin, bu nefret, kendinden olmayanı ötekileştirmek hangi insanlığa ve vicdana sığar? Son olarak Tekirdağ Belediyesi'nin depremzedelerimizi misafirhanelerden çıkartarak e, ortada bırakması asla kabul edilemez. Ne kültürümüze ne de milletimizin değerlerine yakışır bu hareketler. Biz hiçbir insani konuyu, özellikle Oy potansiyeli olarak e, bakmadık. Yani bu gözle insani konulara oy potansiyeli olarak bakmak insani değildir her şeyden önce. Ülkemizin her bir köşesindeki vatandaşımızın ihtiyacı ve sorununu çözerken bize oy vermiş ya da vermemiş diye bir e, kriterimiz olmadı. Son yirmi bir yılda başta Antalya olmak üzere tüm Türkiye'de bu anlayışla biz e, ülkemize, milletimize hizmet ettik. İşte bakınız en son örnek sıkça konuşuluyor. E, Defne Devlet Hastanesi e, rekor bir sürede tamamlandı. Defne'de Kılıçdaroğlu'nun oy oranı kaç biliyor musunuz? Yüzde doksan. Ama vatandaşımızın yaralarını sarma sorumluluğu bizim hiçbir hizmet karşılığında vatandaşımızın iradesine ipotek e, koymamızı gerektirmez, ipotek koyamayız ve koymamamız gerekiyor. Aynı örneği Van ve İzmir'de gördük. Yani buralarda AK Parti'ye, Cumhurbaşkanımıza istediğimiz düzeyde oy çıkmadı. Ama oralarda da yaralarımızı sararken burası bize oy verdi, vermedi diye herhangi bir e, tereddüt içinde de e, olmadık. Bu gayretlerimizi tüm şehirlerimizde vatandaşlarımız görüyor. Bizim aklımız, gönlümüz, desteğimiz hep de depremzede kardeşlerimizle olacak ve vatandaşlarımızı, e, vatandaşlarımızın yaralarını sarmaya devam edeceğiz. Onların ihtiyaçlarını karşılamaya devam edeceğiz. Onların acılarıyla yüreğimiz dağlanıyor. Mutlu etmek ve yeni bir hayatı birlikte kurmak için canla başla çalışıyoruz. Bize en büyük mükafat nedir? Yani her şey oy mudur? Vatandaşlarımızın içinden gelen Allah devletimizden razı olsun duası olacaktır. Allah'ın izniyle bu zor günleri en kısa sürede aşarak müreffeh yarınlarımıza ulaşacağımızdan hiç endişe duymayın. Kıymetli basın mensupları, değerli Antalyalı hemşehrilerimiz, on dört Mayıs'a giden süreçte A B D ve Avrupa basınında Sayın Cumhurbaşkanımızı hedef alan yayınlara da şahit olduk. Seçim sonrası geçiş sürecinin nasıl yönetilmesi gerektiği konusunda güya A B'ye tavsiyeler veren yayınlara da rastladık. Bunlar Türk demokrasisini ve hangi renkten, hangi görüşten olursa olsun vatandaşlarımızın milli egemenliğe bağlılığını hafife alan yayınlar. Vatandaşlarımız bunlara Türkiye'de yüzde seksen yediye, yurt dışında ise yüzde elli üçe yaklaşan katılım oranı ile yanıt verdi. Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü O E C D üyesi e, ülkelerde e, seçim katılımında en ön sıralardayız Türkiye olarak.
Üç ay önce tarihimizin biraz önce de söyledik en yıkıcı afetini yaşadık. elli binin üzerinde insanımızı kaybettik. Buna rağmen seçimleri böylesine yüksek bir katılımla gerçekleştirmek demokrasimizin e, gücünü de ispat etti. Ne var ki uluslararası basının tarafgir tutumunu bazı uluslararası gözlemcilerde de gördük. İşte AGİT, AGİTPA ve A K P M gözlemcilerinden oluşan uluslararası gözlem misyonunun basın toplantısında kullandığı siyasi içerikli tarafsızlıktan uzak ifadelere tepkimizi bakanlık açıklamasıyla da ortaya koyduk. Bize bu eleştirileri yapan iki misyonun şefi de Alman. Ama bakıyorsunuz aynı Almanya'da Sabah gazetesinden iki basın mensubumuz bir FETÖ'cünün yalan yanlış e, ihbarıyla gözaltına alınıyorlar. Hem de Sabah gazetesinin Avrupa Haberleri Merkezi'nin bulunduğu Frankfurt'ta ofislerinin basılması suretiyle. Tabii bakanlık olarak gerekli açıklamayı da yaptık. Büyükelçiyi de bakanlığa çağırdık ve tepkimizi de gösterdik. Basın ve ifade özgürlüğü konusunda tüm dünyaya ders vermeye kalkan Almanya'nın çifte standartlı yaklaşımını ortaya koymuş olduk. Bunlar bir de söylüyor, efendim neymiş? İşte basın özgürlüğü sınırsız değildir. Biz Türkiye'de P K K'ya destek veren, Türkiye'de darbe e, girişimini planlayan gazetecilerle ilgili Türkiye'de e, soruşturmalar devam ederken basın özgürlüğünden dem vuranlar, bize ders vermeye çalışanlar FETÖ, FETÖ'cülerin ihbarı üzerine Sabah gazetesine baskı, baskın düzenliyorlar ve neymiş efendim, basın özgürlüğü de sınırsız değildir. Evet, sınırsız değildir de hemen baskın yapıyorsunuz, gözaltına alıyorsunuz, sonra da serbest bırakıyorsunuz, aslında gözdağı vermek, sindirmek. Niye? FETÖ'cülerle ilgili P K K e, bağlantıları olan oradaki e, P K K destekçileriyle ilgili aydınlatıcı bilgiler, haberler yayınladıkları için. Demokrasiye, milli iradeye olan bağlılığımız, uluslararası siyaset, e, siyasetin mevcut durumu ve bu çifte standartlı uygulamalar e, dikkate alındığında çok daha e, anlamlı. Krizlerin, savaşların, çatışmaların arttığı günümüz dünyası hakkında analiz yaparken iki yaygın reflekse karşı e, Türkiye refleksi benzetmesi yapıyoruz. Birinci refleks, Avrupa Birliği başta olmak üzere gelişmiş ülkelerde görülüyor. Kendi refah alanına çekilme, küresel sorunları sırf göç gibi güvenlik boyutu itibariyle umursama.
İkinci refleks daha ilkel. Bütün suçu kendinden olmayanlarda görmek. Irkçılık, yabancı düşmanlığı, İslam düşmanlığı, Türk karşıtlığı şeklinde vuku buluyor bu. İşte Charlie Hebdo'nun son alçaklığı ve terbiyesizliğini gördünüz. Daha fazla anarak e, kıymete bindirmek istemiyorum. Sadece şunu söylemek isterim. Türk milleti sizin gibileri hayal kırıklığına uğratmaya devam edecek. Bahsettiğim, biraz önce bahsettiğim her iki refleks de özünde antidemokratik tepkilerdir. Biz Türkiye olarak, Türk milleti olarak bu iki refleksi de reddediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın daha adil bir dünya mümkün e, ifadesiyle özetleyebileceğimiz bu tavrımız aslında bir demokrasi savunmasıdır. İşte bu ortamda Türk milletinin demokratik tavrı, demokrasinin küresel planda zemin kaybettiği günümüz dünyasında bizi çok daha özel bir konuma getiriyor. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Türk demokrasisinin yine başarıyla verdiği bu sınav, bölgemizde ve ötesinde demokrasi cephesine umut vermiştir. Atatürk'ün egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ifadesi ışığında demokrasimizi Türkiye yüzyılında her boyutuyla daha da güçlendireceğiz. Uluslararası konjonktürün aşırıcı demokrasi karşıtı akımlar için daha elverişli olmasına asla aldırış etmeden Cumhuriyetimizi ve demokrasimizi bütün dünyaya örnek hale getireceğiz. yirmi sekiz Mayıs'taki ikinci turu da yine başarıyla, huzur içinde ve kardeşçe gerçekleştireceğiz. Seçim sonrasındaki süreçte dış politikadaki önceliğimiz olan atılım ve açılımlarımızı da sürdürmek, inşallah sürdüreceğiz. Seçimlerden sadece dört gün önce Moskova'daydım. Dörtlü toplantı ile hem Suriye ile ilişkilerimizin normalleştirilmesi hem de Suriye'deki iç durumun normalleşmesi yönünde ciddi bir e, adım attık. Ortak amacımız terör tehdidini yok etmek, sığınmacıların güvenli geri dönüşlerini sağlamak, Suriye'deki siyasi süreci canlandırmak. Bütün bunlar birbiriyle bağlantılı, kapsamlı planlar gerektiren günlük siyasi sloganlara indirgenemeyecek politikalardır. Ancak kararlı ve tutarlı diplomatik ve askeri angajmanla bu süreci yürütebilirsiniz. Devletimizin temel çıkarlarını, ulusal güvenliğimizi ikinci plana atan, sadece askerleri çekme söylemini kullanmış olmak için yapılan açıklamalar son derece tehlikelidir.
Suriye'de mülteci hareketini tetikleyen üç temel faktör vardır. Siyasi süreçteki tıkanıklık, DAEŞ ve P K K, Y P G. Bizim sahada terörün her türlü türüyle hiç ayrım yapmaksızın mücadelemiz bugün e, göçü tetikleyen bu tehdidi de ortadan e, kaldırdığı gibi geri dönüşler için güvenli alanlar yaratıyor. Suriye'deki istikrarsızlığın ve bunun yarattığı tehditlerin siyasi süreci e, canlandırılmadan e, bertaraf edilmeme, edilmesi gerçekçi değildir. Yani siyasi süreci canlandırmadan Suriye'de kalıcı bir istikrarın oluşmayacağı aşikardır. Bu nedenle Asla, Astana süreci e, başta olmak üzere biliyorsunuz Rusya, İran ve Türkiye olarak bu süreci başlatmıştık. Bütün arayışların e, ana aktörleri olmaya devam edeceğiz Türkiye olarak. Eş zamanlı olarak Türkiye-Suriye ilişkilerinin ilerletilmesi için yol haritası hazırlanmasına karar verdik. Yakın zamanda Dışişleri Bakan Yardımcıları Başkanlığı'nda diğer kurumlarımızla birlikte bir komite kurulacak ve yol haritası üzerinde çalışmalar e, başlayacak. Şu bir gerçek ki ancak Türkiye gibi güçlü ve köklü devletler bütün dünyayı ilgilendiren bir konuda böylesine bir adım adımı seçim döneminde atabilir. Yani biz burada seçim kampanyamızı bıraktık, Moskova'ya gittik. Gelecekte Türkiye için hassas konuları tam böyle seçimden birkaç gün öncesinde bile e, müzakere ettik, görüştük ve hangi adımları atacağımızı değerlendirdik. Bölgemizde ve ötesinde <clears throat> istikrar yayma hedefimize yönelik çalışmalarda bir diğer başlıca konu Ukrayna'daki savaş. Bir yandan Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne ve egemenliğine destek verirken, diğer taraftan e, barışı tesis etme çabalarımızı da sürdüreceğiz. İşte savaşın ortasında her iki tarafla imzaladığımız İstanbul Tahıl Anlaşması'nın e, süresinin iki ay uzatıldığını dün Sayın Cumhurbaşkanımız ilan ettiler. Bu başından beri Sayın Cumhurbaşkanımızın yürüttüğü liderler diplomasisi sayesinde olmuştur. Dünyadaki her haneye yardım eden anlaşmanın uzatılması görüşmeleri de yine seçim dönemi olmasına rağmen devlet ciddiyetiyle yürütüldü. Biz sadece kendimizi düşünmüyoruz, seçim döneminde bile tüm dünyanın refahını düşünüyoruz ve bir dünyadaki gıda krizinin önüne geçtiğimizi sadece biz değil tüm dünya söylüyor. Öte yandan biliyorsunuz altı gemimiz bu Kerç Boğazı'ndan e, geçemedi oradaki çatışmalar ve mayınlar yüzünden.
Yine Sergey Lavrov arayarak iki gün önce, e, dün daha doğrusu Mikolaev ve Olivia limanlarında mahsur kalan gemilerimizin çıkış için Rus tarafı olarak gerekli üzerlerine düşeni yapacaklarını söylediler. Aynı destek ve işbirliğini e, dostumuz Ukrayna'dan da e, bekliyoruz ve bunu da çok yakından takip edeceğiz. Tabiatıyla Kırım Tatarı ve Ahıska Türk'ü soydaşlarımız Ukrayna politikamızın e, ana ekseni içindedir. Biz Türk Devletleri Teşkilatı rüyasını gerçeğe çevirmenin, Türk dünyasında bütünleşmenin önünü açmanın mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz. Bu politikamız ata yurdumuzda ve dünyanın neresinde olursa olsun soydaşlarımızla bağlarımızı daha da güçlendirecek. Dünyasının da yüzyılı olacak. Bu vesileyle bin dokuz yüz kırk dörtte çıkarıldıkları insanlık dışı e, sürgünde hayatını kaybeden Kırım Tatarı soydaşlarımızı sürgünün yetmiş dokuzuncu yıl dönümünde saygıyla, rahmetle anıyoruz. Üç gün sonra Çerkes sürgününde yüz elli dokuzuncu yıl dönümü. Bu trajedinin de acısını bugün halen e, Çerkes kardeşlerimiz değil hepimiz yaşıyoruz. Acıları halen tazedir. İkinci turun tamamlanmasının ardından Mısır'la normalleşme sürecini çok daha hızlı bir şekilde sürdüreceğiz. Biz A B D olsun, Avrupa Birliği olsun, bütün ortaklarımızla samimi, yapıcı, etkin bir işbirliği içinde uluslararası sorunlara hep birlikte e, çözüm yolları aramanın derdindeyiz. Bizimle işbirliği yapmak isteyen herkesle biz işbirliği yapmaya hazırız. Bizim bu süreçte haklı beklentimiz ön yargı ve çifte standarttan uzak bir yaklaşım görmektir. Çok değerli basın mensupları, ülkemizin en kritik seçimlerinin e, ilk sınavını Cumhurittifakı olarak hamdolsun alnımızın akıyla verdik. Bizler siyasetin merkezine milli iradeyi, ülkeye ve millete hizmet aşkını koymuş bir ittifakız. Kışkırtmalara gelmeden, baskılara aldırmadan, yılgınlığa kapılmadan, zorluklar karşısında pes etmeden canla başla mücadele ettik. Şimdi on dört Mayıs'ta elde ettiğimiz başarıyı daha büyük bir zaferle taçlandırma vakti. Cumhurbaşkanımızın Büyük Türkiye zaferi için herkes sandığa ifadesiyle tüm Antalyalı hemşerilerimizi milli irademize ve demokrasimize katkı sağlamak için yirmi sekiz Mayıs'ta yeniden sandığa davet ediyoruz. Hangi siyasi partiye gönül verirse versin, hangi siyasi partiye daha önce oy verirse versin, tüm hemşerilerimizin oyuna talip olduğumuzu bir kez daha ifade etmek istiyoruz.
Milletimiz bizden hizmet bekliyor, icraat bekliyor. Depremzede kardeşlerimiz bir an önce yaralarının sarılmasını istiyor ve evlerine dönmek istiyor. Türkiye'nin kaybedecek tek bir dakikası bile yok. on dört Mayıs'ta elde ettiğimiz oy oranını daha da yükselterek yirmi sekiz Mayıs seçiminden zaferle çıkacak, İnşallah tarihi bir başarıya hep birlikte imza atacağız. Cumhurittifakı ile birlikte Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye yüzyılına hazırız. yirmi sekiz Mayıs'a kadar durmadan, dinlenmeden ve aşkla koşturarak aziz milletimize olan sorumluluğumuzu yerine getireceğiz. Bu düşüncelerle toplantımıza katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Başkanımızla da, İdris Taş Başkanımızla da görüştük. Arkadaşlarımızın soruları olabilir dedi. O nedenle sözü sizlere bırakacağız ve arkadaşlarımızla birlikte sorularınıza cevap vermeye çalışacağız. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunarım. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Var mı soru sormak isteyen?